Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dünyadaki ilginç tasarımlara göz atacağız sizlerle beraber ve bakalım bizi şaşırtabilecek ilginç ve yaratıcı tasarımlar olacak mı? Arkadaşlar bu şahıs, bu kişi osuruğunu kayda almış. Osurmuş ve bunu telefona kaydetmiş. Bakalım sonrasında ne yapacak? Bir beat ortaya çıkarmayı düşünüyormuş bundan. Buna benzemiş daha doğrusu. Yani bu bir müzik olabilir arkadaşlar ama bunun hala bir osuruk olduğunu unutmayalım lütfen. <laughs> Kokusu buraya kadar geldi. İyi ki onu kaydettiğinde kokusunu da kaydetmiyor <laughs> gerçekten. Kesinlikle en yaratıcı e, böyle ödülüne şu anda bunu layık görüyorum. Çünkü bu mükemmel bir yaratıcılık seviyesi. Osuruğunuzdan şarkı yapmak istemez miydiniz arkadaşlar? Bence kesinlikle hepimiz isterdik. <laughs> Çok tuhaf gözüküyor. Lego'dan patates püresine benziyor. Aa, hamur yaptı. Şimdi Lego'dan hamuru koydu. Tuvalet kağıdı. Lego'dan tuvalet kağıdı. Arkadaşlar <laughs> Lego'dan tuvalet kağıdı bana şunu düşündürttü. Acaba onunla silmek nasıl olurdu? Bunu hiç bilmek istemezdim. Ona karar verdim şu an. Ama insan yine de bir düşünmüyor değil yani. <laughs> Ay, salçasını koydu. Pizzanın sosunu koyuyor. Çok yaratıcı bu. Aşırı yaratıcı olmuş. Üzerine peynir koydu. Soğanları kesiyor Lego'yla. Üzerine koyuyor hepsini, zeytinleri ve sucukları. Neden ben bu kadar mutlu oldum bilmiyorum. <laughs> Bu benim babam diyor. Her sene işte Halloween'e yaklaşırken bir şey yaparmış. Ama bu yaptığı şey ne yani? Bu nedir arkadaşlar? Devasa bir şey yapmış. Yani Jurassic Park'ı almış adam eve getirmiş. <laughs> Bayağı canı sıkılıyor olsa gerek. Bunu bence bir yerlere yapıp satmalı ya. Her yıl yaptığı şeylere bakar mısınız? Adam eve ejderha yapmış. Eve ejderha yapmış. Onun çocuğu olsam her sene ne yapacağını gerçekten çok merak ederdim. Ama birazcık ürkütücü olmuş bu. Yani bu eve pek fazla komşu geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Evet, çizgiler. Neden bu kadar güzel gözüktü şu an gözüme? Çok rahatlatıcı gözüktü gerçekten. Of. Hemen kalem kağıt getirin, bunu çizmem gerekiyor. Karpuzu aldı. Üzerine çimentolu havlu koydu. Tamam, bu havlu onun şeklini alacak. O ovalliği verecek karpuz ona. Eldivenin içine koydu onu. Gerçekten işçilikte son nokta. <laughs> İnşaat sektörü bambaşka bir seviyeye çıktı arkadaşlar. Elin üstüne onları koydu. Ama bir şey söyleyeceğim. Burada bir sıkıntı var. Sanki o elin parmakları biraz fazla küçük olmuş gibi. Ama onun dışında bir sıkıntı yok. Onun dışında benden geçerli puan aldı diyebilirim. Evet, bir telefon kabına boyaları koymuş şu anda ve gerçekten çok basit ama çok değişik bir tasarım olmuş ama oradaki sarı birazcık acı çekiyor gibi arkadaşlar. Oradaki sarı boya biraz bana yardım edin diyor ama gerçekten değişik gözüküyor.
Q R kod mu yapıyorsun Lego ile? Gerçekten mi? Lego ile Q R kod yapmak çok daha yaratıcı bir fikirmiş. Gerçekten bu beni çok şaşırttı şu an. Çalan şarkıyı kafamda dinleyebiliyorum arkadaşlar. Yani işsizliğin geldiği son nokta beni çok mutlu ediyor. Dart atıyor şu anda ve o attığı dartlarla resim çiziyor. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? İnanabiliyor musunuz? Gerçekten sen o dartları oraya atarak nereye gideceğini nasıl biliyorsun? Aynı zamanda yaratıcılık gerektirirken aynı zamanda yetenek gerektiren bir, e, çalışma olmuş. Artisti, sanatçıyı tebrik ediyorum buradan. Ve şaşırdığım için bir adet gözlük takacağım. Böyle bakacağım hayata şu anda. Çok ilginç ama yani o dartların her birini attığı yerde bir bütün oluşturtuyor ve sonunda da boyayla hepsini boyuyor. Ruju boyayarak değişik bir şekil vereceklerini söylüyorlar ve Among Us'taki kırmızı renkli kıyafetli karakter şeklini veriyorlar. Çok şeker olmuş, hem de çok basit olmuş. Mutfağın ilk hali arkadaşlar ve sonrasında da boya yapılıyor. Hmm, mermere benziyor aslında. Mermer gibi. Yani çaktırmayın, mermer değil ama ben onu boyayıp mermer yaptım gibi olmuş aslında. Gayet güzel olmuş. Kimse anlayamaz ki boya olup olmadığını. Gelip kontrol edecek mermer mi değil mi diye. Müthiş gözüküyor, müthiş gözüküyor, çok güzel gözüküyor. Üzerine de biraz sanırım cila koymuş parlasın diye. Çok güzel. Beğendim. Evet, bunu böyle bir resim zannediyoruz ama bunları görmüştüm daha önce. Bunlar asıl resmin arkası aslında. Arkasında inanılmaz bir görsel var. Ne bu? Buzu şu anda deliyor. Evet, buz üzerine çeşitli çalışmalar yapıyor. Sondaj çalışması yapıyor resmen. <gasps> Buzdan bardak yaptı. Düşünsenize bütün barmenler böyle yapıyormuş aslında. Bar, bardak yaptı. <laughs> Bir saniye içeceğimi bitirmeliyim. <laughs> Erimeden içeceği bitirmek ayrı bir strese sokar insanı bence. Çok başarılı ama bence sınıfta kaldı tasarım olarak. Tamam, çizim. Okey. Ama belirli açılarla yapıyor çizimi. Ne olacak bu? Aa, merdiven. Sığınak. Vay canına, bir tane kağıdın üstüne. Bunu gördükten sonra canım resim çizmek istiyor ama bu şekilde bir e, acaba açı verilebilir mi? Yap, yapanınız var mı? Varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı yapmış ama hani boyaması, verdiği gölge. Bunu ilk başta sabuna benzettim ama sanırım değil. Sanırım değil sabun. Ne olduğunu merak ediyorum. Şu an gözüme bir tık böyle pasta gibi gözükmeye başladı. Ama umarım pastadır. Yenmesi biraz, yenmesi derken yenmesi biraz zor gibi gözüküyor. Çok Uğraştı. Çok uğraştı. <laughs> Hmm, çikolata. Demek ki böyle yapılıyor içlerine de. Sonra da kapatma kısmını yapacak şimdi. Gerçekten canım çekti şu anda. <laughs> Hmm, Skittle'ları böyle likit bir şeyle, sıvı ya da su herhalde dökünce renkleri akıyor arkadaşlar ve bir sürü bir sürü bir sürü Skittle ve bir sürü <laughs> şekerle beraber bunları duvara sabitliyorlar ve sonra sulara akıtıyorlar ve bunların hepsi birer boyaya sebep oluyor. <laughs> Pikachu çok tatlı gözüküyor ama gerçekten Pikachu benim hayattaki şeyim gibi şu an, modum gibi. O koyduğu şey her neyse, e, ya sıvı metal koydu ya cıva olamaz. Aynen. Çok güzel bir şekil oldu aslında. Bu şekilde bir sürü aksesuar yapılabilir. Çok da böyle pratik bir aslında şey yaptı. İngiliz anahtarı mıydı o? İngiliz anahtarı varsa neden Rus anahtarı yok arkadaşlar? Bana bunu açıklayın. Neden İngiliz anahtarı var? Neden Rus anahtarı yok? Bana bunu açıklayın arkadaşlar. Cama şekil verme gerçekten çok keyifli. Bununla ilgili bir video çekmiştim ben. Cam ocağında bir gün geçirmek tarzında. Ve bunların hepsini elleriyle şekil veriyorlar ve o kadar düzgün yapıyorlar ki camı ısıtıp bu şekli veriyor ve yeşil olmuş soğuduğunda. Camdan bir sukulent olmuş ve bunu da avize hale getirmişler. Aa, çok güzel olmuş. Şeker. Bu tamamen bir şeker ve bu kız bu şekerle ne yapacak? Ben de bunu merak <laughs> ediyorum. İçine hava dolduracak. Hava üfleyecek. Yani hava bastı içine. Anladım. What? Şekerin üstüne bunu koydu. Popcorn yeme ko- kovası koydu. Ne çiziyorsun? Among Us'ın sarı versiyonu kendi tarzında çizmiş. Çok değişik <laughs> olmuş. Ve şekerlerden değişik şeyler yapacaklar arkadaşlar. Şekerleri almışlar. Orada Among Us karakterler, karakterleri var tekrardan. Ve bu şekerlerin hepsini kesince içinden bu karakterler çıkıyor. Oradan bir paket alabilir miyim? Büyük bir paket olsun lütfen. Bütün o şekerleri yemek istiyorum çünkü. Pokemon kartını almış klasik bir şekilde ve etrafını çizmeye başlıyor. Boyamaya başlıyor. Ve işte sanat ve yaratıcılık budur arkadaşlar. Çok güzel bir manzara oluşturmuş bu karttan. Puzzle'la mı uğraşacaksınız gerçekten mi? Hayatta en çok sinir olduğum şeylerden bir tanesi sanırım puzzle yapmak, yapboz yapmak. Neden? Çünkü o kadar sabırlı bir insan değilim. Böyle bir de bin parçalık olanlarını yapıyorlar ya, bunu gerçekten bazen anlayamıyorum neden yapıyorlar diye. <laughs> Bazen keyifli olabiliyor ama bu çok mantıklı bir şekilde yapmış. Zaten hepimiz bir yapbozun parçası değil miyiz arkadaşlar? Ya.
<laughs> Bununla uğraştığın için seni ayrıca tebrik ediyorum. Bir dakika, bu nasıl bir yapı, bu nasıl bir heykel? Evin etrafında böyle bir şey var. Pencereyi açıyorsunuz ve bu elleri görüyorsunuz. Geri kapatırım gerçekten. Evimi sanki böyle dev bir şey tutuyor ve elliyormuş gibi gözüküyor. Çok rahatsız edici ama aynı zamanda da değişik bir yapı. Sadece masaj yapıyor gibi sanki. <laughs> Apartmana ve binaya masaj yapıyor gibi arkadaşlar. Bu da üç boyutlu yazıcıdan çıkarılmış gibi bir şelale. Sanki kafasından su akıyor saç yerine. Ütüyle bunları birleştirdi ve bunları şimdi arı şekline soktu. Işıkları da sanırım içine koyacak. Aynen öyle, çok tatlı gözükecek. Kesinlikle çok tatlı. Bence çok şeker. Keşke böyle bir şey satılsa. Ben kesinlikle alırdım arkadaşlar. Arılar çok tatlı gözüküyor. Yaratıcılığın ne kadar güzel seviyelerde olduğunu görebiliyor musunuz? E, ışıklarını koydu. İkincisini de koydu. Bu biraz daha sanki farklı bir, e, materyalmiş gibi gösterecek. Cam bilye gibi. Burada arkadaşlar bir havuz var ve havuzun içerisinde köpek balığı deseni var. Yani buna atlamak yürek ister. Gerçekten bunu denemek isterdim. Köpek balığının ağzına atlıyormuşsunuz gibi his var. Bir dakika, zencefilleri koydu, portakalı koydu. Zencefilin üstüne kola mı döktü, soda mı döktü? Bundan zencefilin verdiği boyadan şu anda sulu boya yapıyor. Yani aslında yiyecekten boya elde etmiş oluyor. <laughs> Peki bunların ne yapacak şu anda? Üzerine kalemle de siyah bir şekilde çizdi. İnanamıyorum. Üç boyutlu bir sanat oluşturdu şu anda. Ne kadar güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Beni en çok etkileyen şey sanırım bu oldu arkadaşlar. En çok bundan etkilendim. <laughs> Çok etkilendim şu an. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine şaşırdık, yine güzel şeyler gördük sizlerle beraber. Peki siz hangisini beğendiniz en çok? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de yorumlardayım çünkü video yayınlandığından sonra, video yayınlandığı anda, yayınlandıktan sonra, çok çok sonralarda bile ben yorumlara bakıyorum arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemek için de buralara tıklayabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Sizden bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.